Walking Dead evreninin yeni spin-off'u The Ones Who Live yakında geliyor, hatta bu pazar günü. Peki bizler bunu Türkiye'de nasıl izleyebileceğiz? Herhangi bir resmi açıklama var mı? Bu yazıda sizlerle dublaj durumu da dahil olmak üzere bu diziye nasıl erişebiliriz? Bütün bildiklerimi paylaşmaya çalışacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Eğer ki kanalımda yeniyseniz sizlerle The Ones Who Live başta olmak üzere pek çok Walking Dead evreni içeriği paylaşmaya devam edeceğim. Bütün bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle dublaj var mı sorusuna girmek istiyorum. Çünkü çoğu kişi dublajlı izlemeyi tercih ediyor. Her ne kadar ben çok fazla tercih etmesem de. Açık konuşmak gerekirse bu konu hakkında net bir bilgi yok. Büyük ihtimalle dublaj olmayacak. Eğer ki öyle bir şey olsaydı illaki doğrudan seslendirme sanatçılarından, bilmiyorum, farklı kaynaklardan bunun bilgisini alırdık diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce diğer spin-off'lar Negan ve Maggie ve Tales of the Walking Dead'de dahil olmak üzere Türkçe dublaj seçeneğiyle bizler karşılaşmamıştık. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlışım varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Peki bizler bu diziyi nerede izleyeceğiz? Sorunun cevabı ise şu: TV Plus'ta yayınlanacak. Pazar günü Amerika yayını gerçekleştirildikten sonra pazartesi günü TV Plus'ta yayınlanacaktır. Bunun yanı sıra VPN hizmeti kullanarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeymiş gibi görünerek AMC Plus'ta da diziyi izlemek mümkün ama bence çok da fazla mantıklı gözükmüyor orada izlemek. Bu yüzden TV Plus şu an için en makul seçenek ve Türkiye'de sadece yayın yapacak olan tek kanal var. O da dediğim gibi TV Plus olacak. Bunun yanı sıra Facebook ve Twitter'da ve Telegram'da Walking Dead hayran sayfalarını bulabilirsiniz. Bu sayfalar genellikle bu dizinin altyazılı versiyonlarını yayınlıyorlar. Yine benim de Telegram kanalım var. Buradan bana mesaj atabilir ve ben de destek olmaya çalışabilirim. Açık konuşmak gerekirse diziyi yasa dışı kaynaklardan indirmek veya izlemek elbette mümkün ama bence çok fazla tercih edilebilecek bir konu değil. Telif hakkı ihlaline de giriyor ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Dizi 25 Şubat Pazar günü yayınlanacak Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Türkiye'de yayınlanma tarihi 26 Şubat olacaktır. Sizlerle en geç 27 Şubat akşamında birinci bölüm analizini paylaşmaya çalışacağım. Hemen yine aynı akşamda da ikinci bölüm fragmanı yayınlanırsa bu fragmanın incelemesini paylaşmış olacağım. Her hafta sizlerle yeni bölüm ayrıntılarını ve analizlerini paylaşmaya gayret edeceğim. Sizler de kanalımı takip ederek her ayrıntıya ve her detaya sahip olabilirsiniz ve böylelikle hiçbir şekilde geride kalmazsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.